Of. Yine çok erken geldim. Nerede yanlış yaptım biliyor musun? Saçı kurutacaktım. Kurumasıydı, jölesiydi. Nereden baksan 20 dakika.
Sağ ol. Çok erken geldim. Hadi bu adam tez canlı belli. Banyodan çıktığı gibi gelmiş.
Banyodan çıktığım gibi geldim. 20 dakika sonra gelsem asturist gibi girerdim. Büyük girerdim. Doğum günü?
Doğum günü.
Doğum günü dedim.
Herif doğum günü dedi.
Doğum günü ne ya? Nasılsın de, Merve'yi sor. Zaten şu muhabbete girişi çözebilseydim hayatta bambaşka bir yerde olurdum. Müdür olurdum, CEO bile olurdum.
Beyler beklerken sıkılmayın.
Ne diyorsun abi ya?
Abi seni şu an öpebilirim ya. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızlar amma konuştunuz ya. Hadi oturalım. Merve. Gel canım gel. Gel.
Selam.
Oğlum kırdın şeytanın bacağını. Koca masada Merve yanına denk geldi.
Keremcim, doğum günü kızını baş köşeye aldık değil mi?
Abicim tamam merak etme sen.
Sen nasıl bir adamsın ya? İçimden çok seviniyorum şu an. İçimden halay çekiyorum.
Gel gel gel. İyi rica ederim. Çek oraya. Murat.
Heh.
Abi iki kay abi.
Kay mı dedi o? Hiç hiç ilgili görün. Hı hı, aynen.
Murat. Abi iki kaysana. Filizleri alacağız oraya. Hadi abi.
Al al. Filiz'i al. Herkesi al. Hoşça kal Merve. Hoşça kal.
Abi buranın bir mezesi var. Geldi bak.
Ben kırmızı biber alabilir miyim?
Bir tane de ezme alabilir miyiz? Ezme.
Ben bir patlıcan rica edeceğim.
Şefimi su alabilir miyim?
Bak buraya selfie, selfie bak buraya. Bakayım. Ha iyi işte iyi. Ha. Alo? Aşkım, efendim aşkım. Neredeyim? Şeydeyim ya. Mesut'la şeye geldik biz. Meyhaneye geldik. Kim var? Murat var, Alp var. Varız işte ya, varız. Sensiz meyhane olur mu aşkım yani? Aa. Hayır, çılgınca bir şey yok. Ya çılgınca bir şey yok, hayır. Çılgınca bir şey yok. Abi hakikaten merak ediyorum ya. Gerçekten merak ediyorum. Bu çekin olmak nedir? Sen kendine ol. Sen beni neden tekliyorsun ki? Bir de 12 adır. Var mı böyle bir şey? Gerçekten yok öyle bir şey. Çılgınca eğleniyor muyuz?
Merve'ye boş değilim abi ben.
Yaktın ah yaktın beni.
Ustacığım, bunun içine ne koydunuz?
Patlıcan. Merhaba. Ben Şükrü Usta. Beni hep filmlerimden tanıdınız, sevdiniz. Sağ olun. Yıllardır hep sordunuz. Ya bu Şükrü Usta'nın mezelerini nerede buluruz diye. Kendisi nerededir, mezeleri nerededir diye. Ben de tüm bu sorularınıza cevap olarak muhteşem bir ürünle karşınızdayım. Ver kızım. Şükrü Usta'nın patlıcan ezmesi. Çok güzel bir ambalajını yaptırdık. Logosunu da yaptırdık. Hatta resmimi bile koydurdum. Bakın.
Çok istediniz, biz de yaptık. Şükrü Usta'nın patlıcan ezmesi tüm seçkin marketler ve bakkallarda.
Çok güzel olmuş Şükrü Ustam. Ne koydun bunun içine?
Patlıcan.
Tabii. Kolay gelsin.
Hadi herkes hediye almış.
Ya ama ya.
Ben ne yaptım? Islak saçta ilk gelen oldum. <clears throat> Tuvalete mi kaçsam ben? Mesut'a bak dev hediye almış. Çaktırmadan beraber aldık diyelim mi lan desem. <laughs> Kıza sarılır gibi sarılmış hediyesine. Hayatta kabul etmez.
Toronto'ya mı Vancouver'a mı? Ben Toronto'ya gidiyorum ya. İşte bir sene kalacağım okul için.
Şu an UFO inse gel biz de seni Mars'a götüreceğiz dese giderim. Mars, kızıl gezegen. <laughs> Oğlum ağlanacak halime gülüyorum şu an.
Aa, merhaba. Orada büyük bir şey geldi. Aa, yalnız. Teşekkür ederim.
Ne almış lan o öyle? İyi ki girmedim lan Mesut'la. De ben ne yapacağım? Pişkinliğe vurayım. İyi ki doğdun Mügeciğim. 18 mi oldun? 21 mi oldu?
Şimdi Emre'cim, ben bugün Sibel'i 32 kere aramış, 18 tane mesaj atmışsam bunun bir nedeni var. Serkan Sibel. Baş harflerimiz S, S. Ben bunu süper sevgililer olarak yorumluyorum. Nasıl?
Şahane.
Peki bir süper sevgili diğerini aramaz mı? Arar abi, arar. Haksız mıyım?
Haklısın kardeşim.
Haklıyım tabii ya. Bak şimdi bak. Bir önceki sevgilim Funda. Funda dediğin arar değil mi? Ben onu arıyordum, o beni aramıyordu. Yani ondan diyorum, anladın mı Sibel beni arar diye yani. Haksız mıyım Emre, bir şey söyle.
Haklısın kardeşim.
Değil mi? Hayatta şey de güzel yani ha. Açmıyor, hala açmıyor.
Oğlum çok doğru bir şekilde girmem lazım. Doğru girersem gece benim için yeniden başlar. Çok hafif tebessümle girsem. Bu da yok, bu çok oldu. Kafa sesi de buraya kadarmış.
Boş değilim derken?
Boş değilim derken işte doluyum yani. Hani biraz sana karşı da bayağıdır hoşlanıyorum aslında ben. Tabii sana karşı söyleyemediğim için bunları. Söyleyemiyorum bunları. Sana.
Bence sen bunları bana telefonla söyle.
Ha.
Hı hı.
Onu nasıl yapalım telefon? Ben mi veririm, sen mi?
538 980 93 88.
0538 980 93 88 88 538 900 980 93 88 518 980 83 88 tamam. Abi bu üçlü işte, tamam mı? Bu üçlü süper bir üçlü, muhteşem üçlüyüz biz bu onda.
İyiyiz.
Bunu düzenli olarak yapıyoruz, tamam mı?
Yapalım abi.
Yapıyoruz. Serkan Emre'yi de yanımıza alalım.
Kendi bilir. Bir daha da aramıyorum bak. Ararsam Serkan değilim.
Serkan'la Sibel olmuş abi. Onlar artık ayrılmaz bir ikili olmuşlar.
Olmuş. Onlar
Ama biz böyle sözümüzü verelim. Haftaya tekrar buluşalım. Ne diyorsunuz?
yarın.
Yarın.
Yarın mı?
Yarın.
Tamam yarın.
Söz.
Tamam. Söz. Söz.
Söz.
Söz. Tek onlara bak.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Anneannem geldi aklıma. <laughs> Ya benim anneannem böylesi günlerde böyle özlemle bir ah çekerdi ve derdi ki o da günlerden bir gündü. İşte bu da öyle bir gün. Günlerden bir gün. Yaşadığımızı hissettiğimiz bir gün. Bundan belki bir, belki beş, belki 10 sene sonra bir kokuyla, bir bakışla, bir gülüşle ya da çalan bir şarkıyla bugünü hatırlamak için toplandık. Hatırladığımızda Açık sözlülere. Bir araya gelenlere. Ha? İşte biz. Harika mezelere. Eline sağlık ustam. Sevgili korkusuna. Sen kaçamazsın. Geçmişin kokusuna, güzel gözlere, derin sözlere, gidenlere, kalanlara ve unutulmaz anların hepsine kaldıracağız kadehlerimizi. Ve sonra anneannem gibi derinden bir ah çekeceğiz ve diyeceğiz ki o da günlerden bir gündü. Güzel insanlarla beraber olduğum, ha? Yaşadığımızı hissettiğimiz bir gündü. Her hatırladığımızda yeniden yaşayacağımız ve biz hatırladıkça hep yeni kalacak bir gün. Doğum günü kızı ve güzel insanlar. Hep yeni kalın.
Ağzına sağlık.
İşte bu oğlum ya, işte bu ya. Mesaj geldi, mesaj. <laughs> Dayısına giderken telefonu evde unutmuş. 41.0'dan geri geldim ha. Aşkım benim ya. Arasam ne yapsam ya?
Arkadaşlar herkesten 70 alıyoruz. Fırat'tan 75 alıyoruz. Patlıcanı tek başına gömdü oraya ya.
Alo.
Çıktık hayatım, çıktık, geliyoruz. Evet. Ne trafiği canım bu saatte?
Mesut. Aldığım en güzel hediyeydi.
Islak saçla Merve'den aldım numarayı. <laughs> 530.